İslam dininin en büyük özelliği de o mesela soruyorlar. Büyük mürşit kimdir? Kendinden büyük mürşit yetiştirendir diyor. Niye? Bu hizmeti daha ileriye götürmek. Biliyorsunuz gittikçe nüfusu artıyor, varlıklar çoğalıyor. Ona göre daha güçlü birisi olmadığı zaman da e, yeterince cevap verilemiyor. Din değişmelidir. Bu olması mümkün. İşte biliyorsunuz geçen seneler dinde reform diye. Deforma olmuşlar reform lazımdır. Deforma olmayan bir şey reform girmesi mümkün değildir. İslam dini ise deform olması mümkün değildir. Çünkü Allahu Teala'nın himayesinin altındadır. Peygamberin Efendimizin hem canlı vekilleri vardır Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır El ulema ve resetül enbiya Rabbani alimler Arifü billah insanlar Her zaman mevcut olduğu için Hz. Muhammed de her zaman mevcuttur Bu dinin hamisi Kur'an-ı Kerim'in hamisi Rabbül Alemin olduğu için Her zaman var olduğu için Her zaman yeni Yeniliğini koruyan Bir kutsal kitaptır Onun için tasavvuf ise baştan da söylemiştim Peygamber Efendimizin vasfıyla vasıflanmaktır. Onun için zamanla değişmesi ne dinin ne tasavvufun mümkün dedi. Bizler değişebiliriz o değişmez. İnsanlarımızın yaptığı hata şu. Müslümanım diyen insanların daha açıkça onu söyleyeyim. Kur'an ve sünnete uygun davranmadıkları için kendi hal ve hareketini Kur'an ve sünnet olduğunu göstermek gayretinde oldukları için bu sıkıntılar yaşıyoruz. Asıl sıkıntı şahsımızda, bireyselliğimizde. Onun için ne tasavvuf değişebilir, ne İslam değişebilir. Biz değişiyoruz. Ama doğruyu bulmak isteyen insanlara onlara uyması lazımdır. Evet. Çünkü Peygamber Efendimiz Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin sen muazzam bir ahlak bir ahlak üzerinde bir huy üzerinde ve inneke le ala hulukun azim demiştir ayet-i ee, bu tasavvufta onun o muazzam ahlakıdır onun için ne kadar gayret etsek o muazzamiyeti yakalamamız yani peygamber efendimizi e Allahu Teala met ettiği o büyük ahlaka yetişmemiz mümkün değildir ama oraya koşmamız mümkündür ve görevimizdir onun için tasavvufun değişmesi, zamana uyması öyle bir şey e, mümkün olmadık.